Bak bak.
Yeah!
Aynen. Ay ay.
Ya başka bir yere mi attın? Ya da eskiden de ortaya atlıyordum.
Neler neler oynadık ama işte.
Tamam o zaman şuraya atlayalım.
Olan, okey.
Havada bir şeyler patlamış.
Oh! Infinite Stamina geldi.
Yarakasan wa.
Zeus şeyi gelmiş şu an. Onu biraz
Yarakasan wa.
O yukarısı iyi olur aslında Zeus için. Ben nedense aşağı indim.
Aa, görünmez oluyoruz lan bu sefer.
<laughs> Adamın suratına şey attım.
Öldü o.
Ben de öldüm. Bunu görseydim orada olduğunu oraya
Ne yapıyorsunuz lan? Bekleyin geleceğim. Aa, ölmüşler.
Abi burada lavuk. Diğeri de şurada.
Hayda.
Benim
Kazmayla öldürüyor beni. Adi köpek.
hiç oynayasım yok ya.
Geliyorum, oğlan edeceğim onu.
Şerefsiz çalmıyor.
Sen niye? Neyse. Arkanda.
Sen niye o kadar uzaktasın harbiden?
Tokilerdesiniz lan.
Aynen ya.
Atladım indim ya ben.
<laughs> Boşuna konuşuyoruz biz ya başta.
Bir şey diyeceğim. Madem oradasın, arkadaki Van'da kartlarımızı satın alıp kaldırabilirsin.
Kaldır.
Ama neyse. Geldin zaten.
Yok ya. Orada mı köpek?
Bak bak orada
Aynen.
İçerideler hepsi.
yıldırımla.
Abi 3 kişi var. Salla.
Artık yok.
Oha!
<laughs>
Havadayken vurdu işte seni. Çok basit. Beni de öyle vurdu.
Zeus çok yavaş vuruyor ya.
Tekrar oyna.
Ya onu böyle biri kapışırken arkadan çok ya da biri kaçar. Bakalım ne gelecek şimdi ya.
Ne?
Yeah!
Nereye, buraya ha?
Yenilenme gücü geldi.
Güzel. Aa, asılı kaldım havada.
Alın.
Ne? Penis pompası mı?
Oyunun bug'a giriyor benim ha.
Ah be.
Gel lan buraya.
Bu 1.
Fındık.
Bu iki.
Bu bir. Bu iki.
Bu 3.
Of. Nasıl zürriyetiniz gevşedi var ya.
Lütuf. Ah be. <laughs>
Kızarım, acımam. Hızansöre bindim çünkü.
Ben dızdım onu yalnız.
Sen mi dızdın?
Evet.
Evet.
Vay.
Acımaz. Bak.
Bak burada efsanevi şey var.
Aynısı var bende. Aldım değiştirdim. Kurşunu yenilendi.
İçecek daha iyi ya.
Ne içecek?
Aha, sıkan biri var.
Adam mı var? Nerede o lavuk?
Geliyorum. Şu chest'i açayım, geliyorum.
Bana gelecek şimdi göt.
Zürriyetine girecekler. Gördüm, yerde yatıyor.
Düşürdüm.
O da gitti.
Of.
Ya sen kimsin ya?
Gönül yayı gevşedi be. Ver bakayım onu bana da.
Şöyle bir şey var.
Aha. O bana lazım. O bana lazım.
Ha, o mu lazımdı?
Herkese düşüyor zaten.
Al. Lan. Bir dakika dur. Al al.
Şunu alın beyler.
Ya, bende var pot.
Burada da var aynı büyük potlar.
Pompalı taramalı var lan. Eşsiz.
Beyler şöyle bir şey var, onu da alabilirsiniz.
Beyler.
Hanımlar mı diyeyim?
Beypazarı doğal yarrak suyu var burada. Açıp içeyim.
Görük gören var mı?
Kalsın ya.
Görük ol.
Vardı uzakta bayağı.
11 kişi kalmış lan. Birinci olma ihtimalimiz var.
Her zaman.
Aa, çıkmıyor tavana.
Alan geliyor.
Alandayız ya.
Alan geliyor. Adamlar nerede lan?
Ha, şu tarafta.
Var var geliyorlar. Alandan kaçanlar var.
Nerede?
Bak bak şurada var.
Nasıl ya? Önümde. Abi öldüm ya.
Abi sen farklı bir ayda. Ben başka yerde sıkarken seni nasıl vurdular?
Ya anasını satayım ya. O yaratık silahıyla vurdu öldürdü beni. Bu Furkan'ın elindeki silahla. Çok güçlü ya o.
Oha! Oha!
Hop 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 hop.
Orada adam var ha Furkan.
Aynı adam pusarak beni vurdu. Tek kişi şu evin içinde ya.
Evet. Şapkalı herif değil mi?
Aynen.
Hayır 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 hayır.
Berkcan vur öldür şunu ya. Öldürün abi şu herifi ya.
Vur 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 vur. Ya.
Ya abi tek atıyor ya.
20 canı kaldı ya.
Benim ben zürriyetini
20 canı kaldı
Tek atıyor ya.
sikeyim ya.
ya.